Selam gençler, bugün sizlerle beraber bedwars oynuyoruz. Hemen şöyle hızlıca bir el atalım dedik ve biz iki kişiyiz. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Zaten benim iki kişi olduğum takım garantidir yani. Hemen şöyle gençler bir videomuzu çekelim dedim. Gece işten sabah işten geldim. 8'de biraz uyumuşum. Kalkar kalkmaz hemen bir video çekeyim dedim. Çünkü günlük video atmamız lazım. Günlük düzeyde video atarsak kanalımızın gelişeceğini düşünüyorum ki bu görmeye başladık. Böyle ilk 4 günde attığımız videolarla bunu gördük. Allah'ım çıldırıyorum. Oğlum bekle. Tamam, bunu aldık. Videomuz yok işte. O biraz kötü. Abi yapmayın ya. Öldür onu koçum.
Created with free version for non-commercial use.
Abi ne yapalım? İki kişiyiz. Hani canımız yok ve ben sarı takıma geçmek istemiyorum. Mavi 4 kişi mi olacağız? Evet, mavi 4 kişi olalım abi biz. Ha şöyle ya. Bak sarı takım yine 2 kişi, görüyor musun? Herkes 4 kişi, sarı takım 2 kişi. <laughs> Ha bizden de biri çıktı. Ben hay şansımı diyeceğim, olmayacak bu gidişte ya. Yine solo mu girsek, ne yapsak gençler? Biri de AFK, biz de 2 kişiyiz. O da gitti. Keşke sarı takıma girseymişiz. En azından 3 kişi olurmuşuz. Ben ne bileyim bunların çıkacağını ve ben tek kişi kaldım. Ya sizin yapacağınız işim ben gelmişini geçmişini ya. Abi şu oyuna oynamayacaksanız girmeyin. Gerçekten. Ya sizler yüzünden biz acı çekiyoruz.
Commercial use.
Ya gerçekten yine tek kişi kaldık. Direneceğiz. Direnebildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar. Buraya yeşil gitmiş. Hiç yeşil üzerimize çekmeye gerek yok. Adamlar 4 kişi çünkü. Bu arada vantilatörün sesi inşallah size gelmiyor. Biraz sesli çalışıyor gibi şu an bana. İnşallah size gelmez. Gelirse de artık onu bir şekilde engelleyeceğiz. Gençler hava yanıyor. Yani çalışmadan video çekmek neredeyse imkansız. Çünkü bilgisayar da ısı üretiyor. Hop. Hemen şöyle alalım. Bir tane daha ver, bir tane daha ver. Abi ne yapacağız işte ya. İşte şimdi böyle olunca sinir oluyorum yani. Ulan zaten uykulu uykulu girmişiz. Gözümüzün yarısı açık yarısı kapalı. Sen bir de bana diyorsun ki sen tek kişi olacaksın. Ne neden? Çünkü yanındaki 3 geri zekalı çıktı. Lan sarıdaki kişi var. Sarıdaki 2 adam çıkmadı lan.
Created with free version for non-commercial use.
Created with free version for non-commercial use.
Abi alacağız. Demir madeni geliştireceğiz gençler. Bol bol ateş topumuz olacak. Yatağı da daha düzgün bir şekilde kaplamamız lazım ama ortaya gidip bir şeyler aldıktan sonra yapacağım onu. Abi yani yine diren diren diren. Hep biz direnen konumdayız. Fark ettiniz mi? Çok nadiren saldıran konumda oluyoruz. Ha bunun nedeni tamamen bu işte dördü de burada olsa en azından bir yatağın orada dursa. Tamam bunu aldık. Bir tane mi zümrüt çıktı? Şu adamı alır mıyız lan? Alırdık ama geri döndü reis. Geri dönmese alabilirdik. Arkamızdan biraz daha kovalasaydı. Gerçi şu yatağı hemen şöyle ufak çaplı bir kaplama yapalım.
Created with free version.
Yani en azından baltası olmayan, kazması olmayan kıramasın abi. Hop şöyle. İnşallah vantilatörün sesi size gelmiyordu. Tek temennim şu an o. Oyunu bir şekilde alırız. Bir şekilde bir şeyler yaparız. Tamam, bunu da aldık. Bu arada 14 tane olmuş. Kırmızı da 2 kişiye düşmüş. Bir kişi de onlardan çıkmış. Yani yeşil oyunu alacak. Herkes oyunu yeşile hediye etmeyi düşünüyor. Etsinler bayım. Direnebildiğimiz kadar direneceğiz. Direnemediğimiz yerde koy vereceğiz. Ha vallahi yapacağınız hiçbir şey yok. Biliyorsunuz mu? Düzen de bu yani. Lan belki yeşil çok mal oynuyor ama senin yapabileceğin hiçbir şey yok. Abi yeşil buraya yolu var mı?
Created with free version for non-commercial use.
Abi yapabilirsek yapacağız. Şu yeşil blokları koyalım da adamlar olaya girmesin. Hay Allah'ım ya. Sizin tuzağınızı yiyeyim. Tuzağın olabileceğini hiç düşünmedim. Biteceğim mi artık? Neyse tuzak varmış. Yapacak hiçbir şey yok. Biraz daha zümrüt topla abi. Sen zümrüt topla. Bol bol zümrüt gençler. Oraya şeyle gireceğiz. TNT'dir, MNT'dir. Bu tür şeylerle gireceğiz. Yoksa biz bu yeşili kıramaz. Yeşili kırarsak da oyunu kazanırız bu arada. Ve adamlar bize gidiyor, gördüm. Ama bize gitmiyorlarmış.
Abi biraz daha elmas biriksin.
Created with free version for non.
Abi işte şu an yani bildiğin ucu ucuna o her şeyimiz. Abi bana zehirli süt ver. Bir TNT yeter mi? Yeter. Golem alabilseydik keşke. Alamadık. Şimdi gençler. Şunları şöyle alacağız. Şunu şöyle alacağız. Ortaya gideceğiz. Sihirli süt içeceğiz. Çünkü bunlar büyük ihtimal tekrar tuzak açtı. Tamamdır.
Created with free version for non-commercial use.
Tamam. Abi niye ben sandığı açtım? Önüne attılar beni. En azından kırdık gençler. O da bir şeydir. Kırmamız bile onlara büyük zarar. Çünkü şu an kırmızı var. Ben varım. Ve biri elendi. Abi bu oyunu kazanırsak videoyu direkt atıyorum ya. İkinci başka bir oyuna gerek yok yani. Çünkü hakkımızla kazanmış olacağız. Yeşili kırdık abi. 4 kişilik takımı kırdık. Tek başımızayız. Hop şunları da al. Aa, sihirli suyun etkisi bitmiş. Çok da fifi bu saatten sonra. Abi kılıcımızda enchant var. TNT'yi şöyle alalım. Biraz gelişelim abi. Acelemiz yok sonuçta. Ya sen niye taklıyorsun oraya ya? Adam takıldığı için kurtuldu. Şaka mı bu ya? Oğlum bak hem yatağım var hem sana git dedim. Gerisini sen düşün. Senin akıl, senin de gelişmen lazım ama şu an oyunu yedirtmem abi. Şu an oyun benim hakkım. Ve şaka gibi bana geliyor. Geri zekalı. Oğlum sen var ya gördüğüm en geri zekalı adamsın biliyor musun? Sen şakasın yani. Abi adam mal. Gençler kimse kusura bakmasın, o adam mal. Lan bilerek de gelme dedim yani. Seni ben orada öldüremeyeceğim mi? Allah'ım malı ya. Gençler bu tipler beni uyuz ediyor.
Hoppala. Tamam, bu heyecandan gitti. İki adam kaldı. Nerede olduklarını bulup halletmek lazım. Tamam, birini aldık. Onun kurtuluşu yok artık. Bizim Ender Pearl'ümüz var. Öldü. Bir adam kaldı abi. Oyunu kazanmamıza son bir kişi. Hak ettik. Vallahi bu oyunu hak ettik. Yani öldürme sayımız biraz düşük ama bu oyunu hak ettiğimiz inancındayım abi. Şimdi ben bu adama doğru gideceğim. Sen de mi üstüme geleceksin? Ha, bu da kendi kendine gitti zaten. Gençler gördüğünüz gibi yani kısa bir video oldu ama olsun. Oyunu sonuç olarak kazandık abi. Hak ederek kazandık. Gençler abone olmayı, like atmayı unutmayın. Vantilatör sesi geldiyse kusura bakmayın. Dediğim gibi hava yanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.